Merhaba sevgili arkadaşlarım. Şimdi de yayınıma Ekim ayı aylık Akrep Burcu yorumuyla başlıyorum. Yükselen Burcu Akrep Burcu olan arkadaşlarım bu ay yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi Burcu'nda, e, tabii ki buna Mars ve Merkür de eşlik etmekte. E, sizin kaçıncı evinizde? on ikinci evinizde. E, Merkür ileri hareketinde e, tabii ki olumlu ışıklar var ama maalesef e, Merkür geri hareketi başlıyor e, bu dönemde aynı zamanda. E, Merkür geri hareketi geçmiş konuları, uzun yıllar önceki bir takım konular da gündeme gelebilir. Gidenlerin geri gelmesi, işte on ikinci eviniz perde arkası işler, bilmediğiniz konuları öğrenmeler, iç dünyanızda kendinizi kapatma, zihinsel kafa karışıklıkları, bunlar söz konusu. Yeni hiçbir şeye başlamak hayırlı değildir. Bu dönemde Merkür geri hareketinde geçmişten gelen konular, laflar, dedikodular, sözler, bunlara da kulak asmamaya gayret gösterin. Meditasyonlarla ilgili, enerjilerle ilgili çalışmalar, yürüyüşler, müzik, bunlar sizlere iyi gelecektir. Geçen hafta zaten haftalık burç yorumlarımda ritüeller verdim her burca. Bunları da uygularsanız, dikkate alırsanız daha hafif atlatacağımız bir dönem. Yeni ilişkilere başlamak birincisi hayırlı değil. Yeni iş adımları atmak da hayırlı değil, kayıplara gidebiliriz. Finansal alanlarda yatırım yapmak da hayırlı değil. Geçmiş konulardan haberler, akademi konuları, eğitim, bunlarla ilgili geçmişten gelen bir takım konular, bunlar söz konusu. Ailemizle ilgili bir takım konular gündeme gelecek. Burada sözlü ifade yazışmalara dikkat ediyoruz. Maillerimize, işte cep telefonlarımıza, mesajlarımıza dikkat ediyoruz. Yanlış yerlere gitme olasılığı çok yüksek. Ee, Merkür geri hareketinde enerjiler yüksek. Elektrik, elektronik eşyalar yeni almamamız hayırlı. Ta ki ne zamana kadar? on dokuz Ekim'de Merkür ileri harekete e, devam edecek ve retrosu geri hareketi bitmiş olacak. Mars da bu konuda mücadele ettiriyor. Yani mücadele evimiz neresi? on ikinci evimiz. Şimdi bir de şöyle bir durumumuz var. yedi ve on iki Ekim tarihlerinde Venüs yayda. Venüs yayda olduğu zaman işte bir takım sosyal kariyerlerimiz, sağlık konularımız, iletişimimiz, insanlarla grup çalışmalarımız, bunlar çok güzel. Ama ve lakin bunun yanında da güney ay düğümlerimiz yer almakta. Güney ay düğümleri kayıplara yol açtığı için e, atacağımız adımlarda, para konularımızda e, hızlı kararlar almayacağız. E, bunun yanında yeni sözleşmeler olmayacak. Artı ilişkiler tabii ki birçok konuyu, altıncı ev birçok konuyu ilgilendiriyor. Ebeveynlerle ilgili sorunlar, birbirimizin arasındaki diyalog bozuklukları, sonradan pişman olacağımız sözler sarf etmeyip, çünkü e, bu dönem yirmi Ekim'den sonra pişman olabiliriz. Ağzımızdan çıkan konularda yanlış ifadeler verebiliriz.
E, artı e, ve gidenlerin geri gelmesi, e, ekslerin geri gelmesi, e, kesinlikle bu konuda da iyi düşünmemiz gerekiyor. Var olan ilişkimizi analize etme. Yani sadece aşk konuları değil, iş ilişkileri, para ilişkileri, ticari ilişkiler hepsini kapsıyor efendim. Arkadaşlarımızla olan ortamlarımızda da e, sözlerim, ağzımızdan çıkan sözlere dikkat ediyoruz. yedi on iki dönemlere. Çünkü yanlış finansal alanlarda da yanlış yatırımlar yapma olasılığımız çok yüksek olduğu için her şeyi de kaybetme olasılığımız tabii ki yüksek. yirmi Ekim'de Koç burcunda yirmi yedi derecede gerçekleşecek bir dolunayımız var. Dolunaylar tamamlanmayı getirir efendim. Hangi konularda? Mesela demiştik Merkür geri hareketinde on ikinci evinizde. Yay Güney, e, Yay Venüs'teydi. Güney Ay düğümleri altıncı evinizdeydi. E, buradaki alanlardaki beklediğimiz konular, uzun zamandır beklediğimiz konular, çocuk konuları, iş konuları, yatırımlar, işte evliliğimiz yürüsün mü yürümesin mi, ben evlenmek istiyorum, taşınmalar, taşınma konuları, bunlar gündeme gelecek. E, ve daha sonra yirmi Ekim'de yine aynı dönemde sizin ekseninizde çok güzel e, güneşin yer alması, kendinizi ispatlamanız, işte Merkür geri hareketindeki on ikinci evdeki ruhsal sıkıntılarınızın yok olması, kendinizi daha iyi ifade etmeniz, pırıl pırıl parlamanız, sözünüzün geçkin olması, insanlar içinde dikkat çekmek e, ve toplumsal alanlarda renk getirmek, finansal konular, ikinci evinizde, para konularında çok şanslı olduğunuz bir dönem içerisine giriyorsunuz. Tabii Merkür geri hareketini düzgün atlatırsak yirmi Ekim'e kadar olan süreçte Güneş sizle, e, sizin burcunuzun ekseninde kendinizi daha doğru ifade ettiğiniz, net kararlı olduğunuz, e, işte ben işime devam etsem mi etmesem bu konular, bunun gibi konularda net kararlı olacaksınız. Zaten gökyüzü bazı değişimlere bizi mecburi götürecek. Yani bazılarında da sonlanmalar, bitişler, ayrılıklar, e, mesleki alanda farklı alana geçme zorunluluğunda kalmalar. Yani şifalanmalar esasında bizi düşündürüyor. E, artıya çevirmemiz için uzun zamandır e, kafamızda oturtamadığımız konularda Merkür ne diyor? Dön bak geriye. Nerede ne eksik var? Bunu tamamla. Tamamlamamız için bize esasında fırsat veriyor. İleri harekette de e, kararlı olduğumuz konularda fırsatlar aldığımız dönemlere giriyoruz. Ee, sevgili arkadaşlarım, e, ben Funda Ekinci. Instagram sayfamdan takiplerinizin devamını, YouTube kanalımdan da abone olmayı unutmayınız efendim. Hoşça kalın, hayırlı aylar diliyorum.